Bugün iki milyonu aşkın Gazze'lilerin sıkışıp kaldığı bu işte ortamdan, zeminden nasıl bir halde çıkacağını Allah bilir. Allah'ın iradesi, Allah'ın takdiri, Allah'ın inayeti her neyse o olur. Tabii ki bir Müslüman olarak biz şu anda Gazze'de olan bitenden dolayı yüreğimiz yanıyor, meraklanıyoruz. Sürecin nasıl yürüyeceğini, nasıl hareket edeceğini bir şekliyle anlamaya çalışıyoruz. Ama inanın ki burada bu kadar olan bitenin ardından bakın on aylık bir süreçten bahsediyoruz. on aylık bir sürecin altından ardından Gazze'nin akıbetinin yanında bizim başka şeyleri de sorgulamamız gerekiyor. Neleri mesela? Emin olun belki ilk etapta bu söylediğim biraz garip gelebilir sizlere. Biz Gazze'nin akıbetinden daha fazla kendi akıbetimizi düşünmek zorundayız. Çünkü orada olan biten birçok hadise var. Biraz sonra birkaç şey de söyleyeceğim. Ama bizim akıbetimiz, biz ne olacağız yani? Bu olayın şahitleri olarak sadece aciz seyirciler olarak mı tarihe kaydedileceğiz? Zillete mahkum olmuş, eli kolu bağlı, dili bağlı, hatta artık konuşmaktan bile bakın vazgeçmiş bir haldeyiz. Böyle mi tarihe ve böyle mi Allah katındaki o hesap defterlerine yazılacağız, yoksa başka türlü mü? Bu olan bitenin sorgulanması yapıldığı zaman acaba bizim akıbetimiz ne olacak? İnanın ki Gazze'nin akıbetinden daha fazla bizi endişelendiren, bizi gerçek manada farklı bir noktaya düşüren, götürmesi gereken mesele bu. Asıl sorgulamamız gereken meselelerden bir tanesi bakın bu. Gazze'nin yanında doğru bir üslup ve doğru bir usul ile durup durmadığımızı sorgulamalıyız. Ne kadar sürecek dediğimiz gibi bilmiyoruz ama yarın Rabbimizin huzurunda hesaba çekildiğimizde bize Gazze'yi niçin kurtarmadığımızı sormayacak. Çünkü bu sorgunun muhatabı olabilmemiz için Gazze'yi kurtaracak güce, mülke, iktidara sahip olmamız gerekiyor. Bu güç, mülk sahiplerine bu sorulacak zaten ama bizim gibi insanlara sorulacak şey, bu olaylara şahit olduğunuzda, bu olayları gördüğünüzde, bu olayları okuduğunuzda ya da duyduğunuzda siz doğru bir usul ve uslup ile durdunuz mu? Mümine yakışır bir biçimde gerçekten bir duruşunuz oldu mu ve bu duruşun sizin üzerinize yüklediği sorumluluğu ortaya koydunuz mu? Asıl sorulacak olan bu olduğu için bizim de sorgulamamız gereken bu.